Burada İslam hukuku tabiri modern bir tabir aslında.
Evet.
Yani klasik İslam uleması buna fıkıh demiş. Hukuk da fıkhın içindeki dallardan birisi.
Evet.
Fakat şimdi fıkıh tabirini biraz açmak lazım. Fıkıh anlayış demektir. Gerçekten de Müslüman geleneğin ürettiği bana göre en güzel terimlerden birisi. Yani burada dinin anlaşılma biçimiyle alakalı unsurların hepsini fıkıh kategorisi içerisinde değerlendirmiş. Mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin o meşhur eserlerinden birisinin adı Fıkhul Ekber'dir. Yani burada gerçekten bir bakın içinde aslında öyle fetvalar falan da yoktur. Daha çok orada dinin anlaşılma biçimiyle ilgili kurucu unsurları Ebu Hanife dinin anlaşılmasını o kitap çerçevesinde çok da güzel ortaya koymuş. Şimdi burada bizim problemimiz gerçekten şu açıdan çok önemli. Fıkıh dediğimiz alanın içerisinde, tarihsel akış içerisinde ister istemez hukukla alakalı unsurlar da girmiş. Yani sadece fıkıh eşittir hukuk değil.
Tabii.
O yüzden de Caner Hoca'nın söylediği İslam hukuku, İslam tarihi, İslam ve benzeri bu İslam adının geldiği şeyler modern dönemin ifadeleridir. Biraz da batılı literatürün katkısıyla bizim düşüncemizde bunlar yer etmiştir.
Evet.
Yani mesela Taberi'nin kitabı Tarihül Ümem vel Mülük'tür. İslam tarihi değildir. Şimdi burada ben bu fıkıh boyutunu biraz açmak istiyorum. Yani bugün de en büyük problemimizin fıkhın din gibi algılanması olduğu kanaatindeyim.
Evet.
Yani ciddi manada Müslümanların temel problemlerinden birisinin bu olduğunu düşünüyorum. Bu iki ciddi noktada bizi açmaza sürüklüyor. Bir, Müslümanların önemli bir kısmı Kur'an'ı bir fıkıh kitabı gibi, daha modern tabiri kullanalım, Kur'an'ı bir hukuk kitabı gibi algılayabiliyor. Oysa Kur'an'a gittiğinizde Kur'an'ın neredeyse 3'te 2'si kıssalardan ibarettir. Fıkha temel teşkil eden, hukuk çağrıştıran ayetlere baktığınız zaman 70 kadar ahkam ayeti çıkar karşımıza. O zaman burada Ebu Hanife'nin uygulaması, İmam Şafii'nin uygulamaları bir iki örnek üzerinden konuyu netleştirelim. Şimdi İmam-ı Azam kendisine sorular soruluyor, öğrencilerini yetiştiriyor, onların sorularına cevap veriyor ve bu konuda İmam-ı Azam'ın takip ettiği yöntem gerçekten çok hoş. Bir konuyu anlatırken sahabenin duruşunu, tutumunu da hesaba katıyor ama önce diyor ki Kur'an bu konuda ne der? Ebu Hanife'nin metodolojisinin odağında bu vardır. Onun arkasından peygamberin tatbikatı ne der? Buna bakıyor. Ve öğrencilerine diyor ki ben bu konuda şöyle düşünüyorum çünkü gerekçelerini söylüyor. Öğrencileri itiraz ettiği zaman Ebu Hanife kızmıyor, öfkelenmiyor. Diyor ki evlat delilin ne? Bu bizim fıkıh kitaplarına muhalefetu imameyn diye geçen bahislerdir bunlar. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Ebu Hanife'nin gerçekten güçlü öğrencileri zaman zaman üstadlarının görüşlerine karşı çıkıyorlar. Ve Ebu Hanife bunlara diyor ki evlat delilin ne?
Anlatıyorlar. Diyor ki doğru söylüyorsunuz, ben sizin görüşünüze katılıyorum. Bu oldukça hoş bir durumdur. Şimdi buradan çıkartacağımız 3 tane sonuç var. Bir, Ebu Hanife bu alanda söyledikleri eşittir din gibi bir algının içinde değildi. Ebu Hanife kendisine vahiy geldiğini iddia etmiyordu. Etrafındaki insanlar da, öğrencileri de Ebu Hanife'nin verdiği fetvaları, Ebu Hanife'nin yaptığı içtihatları, Ebu Hanife'nin görüşlerini din gibi algılamıyorlardı. Nasıl algılıyorlardı? Ebu Hanife'nin yorumu, Ebu Hanife'nin düşünce tarzı, Ebu Hanife'nin anlayışı. O yüzden itiraz söz konusuydu. Ve Ebu Hanife de bunu böyle düşündüğü için öğrencileri itiraz ettiği zaman öğrencilerin itirazını deliliniz ne diyerek temellendiriyordu. Ki delil arayışı Kur'an'ın en mühim, bana göre insanlık tarihine getirdiği en mühim ilkelerden birisidir. Yani Kur'an ısrarla diyor ki zanla hareket etmeyin. Hangi konuda ne konuşacaksanız delilinizi ortaya koyun. Hatta öyle ki Allah'ın varlığını tartışanlara bile onların diyor ellerinde bir delil mi var? Tartışmayı eleştirmiyor. Tartışmanın delilsiz yapılmasını eleştiriyor. Son derece önemli. Dolayısıyla buradan çıkan sonuçlar, ya fıkıh dediğimiz şey adı üstünde anlayıştır. Eşittir İslam değildir. İslam'ın yorumlarıdır. Ebu Hanife'ye atfedilen çok nefis bir söz var. Ben zaman zaman atıfta bulunurum ona. Diyor ki tenzilin inkarı söz konusu değilse tevilin inkarı küfrü gerektirmez. Harikulade bir ilkedir. Yani açıklayacağım. Yani bir insan eğer Kur'an'ı inkar etmiyorsa tenzil Allah'tan inen demektir. Onun yorumlarını inkar etmesi, farklı yorumları kabul etmemesi, farklı yorumlar yapması küfrü gerektirmez diyor. O insan yani yorum hakkına sahiptir, yanlış yapabilir. Gelişme böyle olur. Bununla ilgili bir çarpıcı örnek daha vereyim. Fıkıh bahsi kesinlikle.
Çünkü yorumun kendisi vahiy değildir. Yani işte oradan, yani müçtehitlik oradan tehlikeli.
Kesin.
Sanki yorum da vahiyleştiriliyor müçtehitlik gibi bir makam ileri sürülünce.
Hayır, o sizin dikkat...
Müçtehitlikte mi?
Tabii.
Hayır, müçtehitlikle değil.
Müçtehitlikte değil hocam.
Pardon yanlış söyledim. Mücedditlik.
Müceddit.
Mücedditlik.
Ama ya estağfurullah.
<laughs> İyi yakaladım tabii.
Çünkü içtihat meselesini de
Zaten oraya
Tabii.
konuşmamız gerekiyor burada.
Mücedditlik makamı işte asrın müceddidi birinin olduğu iddia edilince yaptığı yorum da sanki vahiymiş gibi sunuluyor.
ama işte Caner Hoca, oradaki problem şu: ya bir takım insanlar Allah'tan özel bilgi aldıklarını iddia ediyorlar. Aslında bu dürüst olmak gerekirse Kur'an'ın devre dışı bırakılmasıdır. Bakın buradaki mantık şöyle işliyor. Kur'an Allah kelamıdır. Kabul, ama Kur'an'ın manası da Allah'tan gelmektedir. Mananın önce lafza önceliğidir bu söylediğimiz mesele. Ve yani aslında hakikaten Kur'an'ın devre dışı kalması. Neyse, ben şeyle ilgili bir örneği de vereyim, bunu tamamlamış olalım.
Hadi hocama da dönelim sonra.
İmam Şafii'nin bu konudaki duruşu da çok gerçekten dikkat çekici. Bağdat'ta yaşar. Daha sonra Mısır'a gider İmam Şafii. Ve Mısır'dayken bakar ki hayat şartları farklı, dünyayı algılama biçimi değişir. Geriye döner, der ki benim daha önce verdiğim fetvalara itibar etmeyin.
Ya şimdi ben bunu söylediğim zaman pek çok insan diyor ki ya bu olur mu böyle şey? Yani İmam-ı Azam sağlığında öğrencilerinin itirazını ciddiye almış, fetvaları görüşlerini dikte ettirirken öğrencilerinin itirazlarına da yer vermiş. İmam Şafii Mısır'a gittikten sonra daha önceki görüşlerinden vazgeçin demiş. Daha da ilginç olanını söyleyeyim. Bunu hemen herkes bilir de bu bilgiyi kullanmaz. Ehl-i Sünnet'in itikatta büyük imamlarından kabul edilen İmam Eş'ari, Ebul Hasan el-Eş'ari. Ya 40 yaşına kadar Eş'ari Mu'tezili idi. Mu'tezile'nin hem de ileri gelen isimlerinden birisiydi. 40'ından sonra farklı gerekçelerle Mu'tezile'nin yıldızı sönmeye başlayınca bizim Eş'ari de makas değiştirdi ve Ehlül Hadis çizgisine kaydı. Yani bizim büyük hakikaten alimlerin görüş değiştirmeleri o zaman diliminde hayatlarında çok fazla kınanmamış, görüşlerine karşı çıkanlar olmuş, taraf olanlar olmuş. Ama biz bugün bu alimlerin görüş ve düşüncelerini din gibi algılıyoruz.
Evet.
En küçük bir eleştiri olduğu zaman sen İmam-ı Azam'dan daha mı büyüksün? Ya İmam-ı Azam'ın öyle bir iddiası olmadığı gibi benim hiç öyle bir iddiam olmaz. Azıcık ilimle uğraşan insan geçmişteki büyük alimlerin hepsine gerçekten saygı duyar. Çünkü en büyük saygısızlık onları anlamamaktır. En büyük saygısızlık onların düşüncelerini kutsallaştırmaktır.
Evet.